Kıymetli dostlar merhabalar. Sizlerle havas ilmi ve şifacılık alanındaki paylaşımlarımızı devam ettiriyoruz. Bu videomuzda özellikle bu ilme gönül veren ve bu alanda yol almak isteyen pek çok arkadaşımızın bu ilimde duyduğunda hayretler içerisinde kaldığı ya da merak ile takip ettiği ya da sırlarını sıklıkla gözlemleyebilmek için farklı kaynaklara başvurduğu çok özel bir kasideden, yani Celcelutiye kasidesinden bahsetmek istiyorum. Az önce de dediğim gibi bu ilme gönül veren kişiler zaman içerisinde bazı havas kitaplarını karıştırdıktan sonra hızlı bir şekilde Celcelutiye'ye ulaşır ve bunun sırları hakkında derin derin araştırmalar yapar. Hatta ve hatta uzun soluklu okumalara girer. Kendisi için seçtiği bazı beyitleri okur ya da kasidenin tamamını okuyarak uzun soluklu yol almak ister. Tabi özel noktalar vardır. Yayın içerisinde değineceğiz bunlara. Dikkat etmemiz gerekir. Çünkü yüksek adetli okumalarda arzu etmediğimiz bazı frekansiyel geçişlere neden olarak kişinin bazı manevi sıkıntılar yaşamasına da farkında dahi olmadan neden olabilir. Şimdi Celcelutiye aslında sadece bir dua değil, Hazreti Ali'nin elinden çıkmış çok özel, sırlı bir kasidedir. Rivayete göre Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e bir gece bu duayı hediye olarak getirir ve Yüce Rabbinin sana selamı var. İçinde ismi azamı sırlı olan, gizlenmiş olan bir hediye gönderdi der. Ve böylelikle aslında çok özel bir ilahi kelamı Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme verir. Ve Hazreti Ali Efendimiz de bu duayı cifir ilmine göre yeniden tanzim eder ve bu tanzim edişle beraber özellikle bazı e, tabiri caizse gizli kodlamalarla beraber Süryanice, Arapça gibi e, lisanlarla beraber bu duayı yeniden tanzim eder. Ve dolayısıyla aslında Celcelutiye'ye Kur'ani bir yansıma hem de enerji bedenini etkileyebilecek çok özel bir sırlı formül diyebiliriz. Çünkü bakın, beyitleri okumaya başladığınızda özellikle anlamları üzerinden göreceğiniz şey şu: her beyit özellikle bir kapı niteliğinde arkadaşlar. Her beytin kendisine has bir mührü var ve o mühürle beraber sanki o kapı açılıyor ve sen o alemden içeriye giriyorsun. Ve burada özellikle havas ilmindeki önemli kriterlerden birisi olan devamlılık. Bir düzen ve bir devamlılık içerisinde okumak önemli. Eğer bunu böyle okursak kıymetli dostlar, işte o zaman gerçek manada yol almış olacağız. Burada havas ehli arkadaşlar, Kur'an zahirdir. Bazı kaynaklarda Celcelutiye onun batınıdır der. Ama unutulmaması gereken önemli bir şey var. Bu bir vahiy değildir. Yani maalesef üzülerek şunu görüyoruz bazı kaynaklarda veya bazı bu kasideyle meşgul olan arkadaşların söylemleri içerisinde sanki Kur'an-ı Kerim'e rakip bir kitapmış gibi lanse ediliyor.
Yani Kur'an'da bulunamayan, Kur'an'daki bir şeyin orada bulunabileceği varmış gibi söyleniyor. Bu doğru değil. Bu kaside Kur'an-ı Kerim'e rakip değildir. Okurken değerli dostlar bu kasideyi bu minvalde okumalıyız. Ve öncelikle zaten Arapça ya da Süryanice olarak değil, öncelikle muhakkak bir Türkçesinden, anlamları üzerinden okumak zorundayız. Ne okuduğumuzu anlamalıyız. Evet, bazı özel frekans kapılarını açabilmek için orijinal lisan metni neyse onunla okuyacağız. Ama lisan metnine geçmeden önce Celcelutiye'nin nasıl bir dua olduğunu ve o duada hangi surelerden, hangi ayetlerden, hangi esmalardan, çünkü esmaların çok yoğun olarak e, kullanılmış olduğu bir e, kasidedir. Dolayısıyla neler var içerisinde görmek zorundayız arkadaşlar. Şimdi uzun zamandır alimler, sufiler ya da havas ilmiyle ilgilenen kişiler şu soruyu kendilerine sormuşlar. Celcelutiye'deki ismi azam hangi bölümünde gizlidir? Çünkü ismi azamın sırrına vakıf olmak, Allah-u Teala'nın kün yani ol emrinin tabiata yansımasını çok hızlı bir şekilde gerçekleştirebilmek demek. Ve böylelikle aslında bu ismin sırrına vakıf olan kişi hızlı bir şekilde Allah'ın izniyle dünyevi pek çok konunun tasarrufuna hızla ulaşabiliyor. Bazı rivayetlerde şu söylenmiş ismi azam için, bikafi kün diye bir ifade var. Bu bunun içerisinde saklıdır denmiş. Çünkü burada kün emri var ve kaf ve nun. Çünkü bu iki harf kıymetli dostlar Allah'ın yaratma kudretini temsil ediyor. O nedenle bu satır okunduğunda kulun dili ve kalbi o kün yani ol emrinin frekansına uygun bir şekilde rezone olarak titreşiyor demişler. Bazı alimler de özellikle burada huruf-u mukattalardan bahsetmişler. Yani okuduğunuzda göreceksiniz Taha, Yasin, Tasin, Mim, Kef, Ha, Ya, Ayn, Sad, Ha, Mim, Ayn, Sin, Kaf gibi bu şeylerle arkadaşlar e, huruflarla da bağlantılı olduğu söylenmiş. Yani bunlar da aslında Kur'an'ın her birisi bir sır kapısıdır. Başında bulundukları sureye çok özel anlamlar yükler. Sadece ehlinin anlayabileceği anlamlardır. Dolayısıyla bazı alimler ise İsmi Azam'ın buralarda gizli olduğunu söylemişler. Şimdi bu noktada size bir soru sormak istiyorum değerli dostlar. İsmi Azam sizce bir kelime midir? Yoksa sadece Allah ile kul arasında açılan bir hal midir? Bunu çok iyi anlamalıyız ve idrak etmeliyiz. Çünkü e, çok insan sadece bir kelimenin peşinde koşar ve o kelimeyi öğrendiğinde hayatında pek çok şeyin değişeceğine inanır. Oysa sadece sadece e, bir kelimeden ibaret değildir. İsmi Azam kulun bir bilinç seviyesine ulaşması, Rabbi ile arasındaki güçlü bir bağın hale yansımış olması da olabilir. Elbette en doğrusunu Allah bilir. Burada dedik ya Süryanice lisanı da kullanılmış. Celcelutiye'de özellikle ilk defa bunu dinleyen bir kişi Arapçanın belli yerlerde kesildiğini ve Arapçanın yerine farklı bir lisanın kullanıldığını gözlemleyecek. O lisan Süryanice.
Örneğin bisamsamin, tamtamin ve hayra veya hayra bazehin gibi e, Arapçada olmayan bazı ifadeler var. Süryanice ve Kadim Aramice. Bunlar arkadaşlar çok özel lisanlar. Ve bu ifadeler buralardan kalma şifreli özel ifadelerdir. Burada Hazreti Ali elbette sırları kendisinde saklıdır ama uygulayanların gözlemledikleriyle beraber bu kelimeleri çok özel enerjisel mühürler olarak kasideye almıştır. Ve bu böylelikle rivayet edilir. Burada işte e, örneğin samsam keskinliği, tam tam tamamlanmayı, mihraç bir ateşi söndürmeyi, helhelet ise ilahi bir çağrının yeryüzüne yankılanmasını temsil eder demişler. Ve dolayısıyla bu kelimeleri tek bir anlam içerisinde ifade etmekten daha ziyade karşıladığı esmalar ya da yeryüzündeki gizli sırların kelimelere dönüştürülmüş hali olarak görmüşler pek çok alimler. Dolayısıyla Süryanice kısımları beytin özellikle kıymetli dostlar evrenin ve bizlerin yaratılışında var olan dört element diye bugün e, adlandırdığımız saf enerjinin kodlanmış hali. Buna çok özel dikkat etmemiz lazım. Burada arkadaşlar yine bir soru sorayım size. Sizce bir duanın, bir kasidenin sırrı sadece anlamında mı gizli, yoksa sesin frekansı da anlamı tamamlayıcı bir unsur mu? Bence bunu bir düşünün. Bu kaside ile ilgili kıymetli dostlar çok farklı kaynakları araştırdık sizler için. Ve araştırmış olduğumuz kaynaklar içerisinde özellikle sizlerin istifade edebileceğiniz e, beyitleri sizlere sunmaya çalışacağız burada. Bakın nelerden bahsetmişler. Özellikle arkadaşlar hayatında, ömründe bereket olmayan, sadece parasal anlamda bahsetmiyoruz elbette. Rızkında darlık çeken, öfke problemi olan, aile içerisinde huzursuzlukları olan, sürekli yolculuklar yapan ama buralarda sıkıntılar olan, hayatında e, özellikle çıkamadığı kısır döngü diye ifade edilen kavramları sıklıkla yaşayan kişiler için bazı tavsiyelerde bulunmuş farklı kaynaklarda. Özellikle arkadaşlar mesela rızıkla ilgili verilen bir ifade var. Bunu mesela Ya Fettah ve Ya Rezzak esmalarıyla beraber okunması tavsiye edilmiş tecrübe olarak. Ve subbe aleyyer rızka sabbete rahmetin diye bir ifade var. Bunu kırk bir defa tekrar ettikten sonra ardından kırk bir defa da Ya Rezzak ve Ya Fettah esmalarının düzenli olarak zikriyle beraber özellikle burada subbe kelimesi yağmur gibi yağmak anlamında, rızkın Allah'ın izniyle bir rahmete dönüşerek kişinin üzerinde bollukla yağacağı rivayet edilmiş.
Örneğin korku, endişe ve kendisini sıkışmışlık hali içerisinde hisseden kişilerde özellikle kaside içerisindeki bikafenun ile geçen beyitlerin okunması ve bu okumaların on bir kez arka arkaya tekrar edilmesiyle beraber Allah'ın izniyle kişinin kalbinin bu daralma halinden kurtulacağı rivayet edilmiş. Nazar ve hasetten bundan sıklıkla mağdur olan kişilerde ise özellikle beyitler içerisinde yer alan e, hurufu mukattalarla başlayan, yani hamim, ayn, sin, kaf bu beyit ve kaf, ha, ya, ayn, sad bu beyit. Bu iki beyti bulup yirmi birer defa okumalısınız ve Allah'ın izniyle okumalar tamamlandığında etrafınızı üç yüz altmış derece dönerek nefes etmelisiniz. Ve böylece bu beyitlerin manevi e, desteğiyle sizler Allah'ın izniyle nazari enerjilerden hızlı bir şekilde kurtulmuş olacaksınız. Bunlar gibi arkadaşlar pek çok tecrübe edilmiş farklı bilgiler de mevcut. Son olarak kıymetli dostlar, Celcelutiye'nin okunma adabından kısaca bahsetmek istiyorum sizlere. Özellikle abdestimizi aldık. E, kaside içerisindeki pek çok huruf-u mukatta, esma ve benzeri şeylerin ve abdestle duanın göğe yükselme ihtimalinin daha da fazla olmasıyla beraber abdestli bir şekilde seher vakti okunması tavsiye edilmiş. Başlangıçta bir Fatiha, üç İhlas ve on bir salavat ve ardından e, düzenli bir şekilde Celcelutiye'nin tamamını bir defa olacak şekilde kırk sabah düzenli devam ettirirseniz maddi ve manevi dertlerinizin hızla şifalandığını gözlemliyor olacaksınız kıymetli dostlar. Ve bir hakikatten son olarak bahsedelim. Değerli dostlar, bahsettiğimiz gibi bakın. Celcelutiye Kur'an değildir. Kur'an'a rakip bir kitap değildir. Celcelutiye sırlarla şifrelenmiş, gizlenmiş özel bir kasidedir, bir duadır ve kendisini ehline açar. Dolayısıyla ehli olmayanın çok yüksek adetlerde okumasını istemeyiz. Çünkü yüksek adetli okumalar kişiyi netice itibariyle sıkıntıya sürükleyecektir. Bu sebepten dolayı kişinin bu sıkıntılara sürüklenmemesi için sabahları özellikle verdiğimiz terkiple bir defa okunması hayatındaki maddi ve manevi pek çok daralmayı Allah'ın izniyle kişinin aşmasını kolaylaştıracaktır. Burada Celcelutiye'yi tabii ki hepinizin okumasını istiyoruz ve özellikle okurken yorumlarda şuna yazmanızı rica edeceğim. Hangi beyitte ya da hangi esmada siz kendi kalbinizde saklı olan sırrı buldunuz? Bunu bizimle paylaşırsanız çok mutlu olacağız değerli dostlar. Sonraki videolarda tekrar görüşmek dileğiyle.